Ev en son hali. Evimiz burada. Oradakileri yapılmış durumda. Şöyle önüne yolunu da yaptılar işte. Asfaltımızı da yaptılar sonunda. Asfaltımız da kaldırımımız da böyle geliyor. Bu Kübüşlerle Mustafa'nın arabası. Ben bizim benim arabayı buraya park ettim. Asfaltı buraya kadar yaptılar. Bu caddenin son bir alta bir sok bir alta daha iniyor o kadar. Sonrasında imar yok. İşte burası evin girişi. Şu iki cevizi biz diktik. Kaldırımı da böyle yapmışlar. Ha yeğenim. Canım yeğenim, evin son halinin videosunu çekiyorum. Kübüş geliyor. Sayın doktorum buyurun. Böyle yan taraf. Buyurun. Aynen. En önü. Son halimiz bu şekilde kışın. Oo, sayın doçentim de geliyor. Hoş geliyor. Mustafa hocam hoş geldiniz. Evin son hali bu şekilde. Önümüzde böyle karlar da yağmış. Açık erimiş. Görüşürüz.